Biraz daha ilerleyince sağa veya sola bakmaya başladığınız zaman kendinizi görebilmeniz olası çünkü ışığınız bu çok güçlü yerçekimi tarafından disk etrafında bükülüyor. Şimdi olay ufkuna yaklaşıyorsunuz. Burada yerçekimi o kadar büyük ki artık ışık bile kaçamıyor. Olay ufkunu da geçtiniz ve artık merkeze doğru ilerliyorsunuz. Çoğunuzun duyduğu spagettileşme denen olay yaşanıyor. Vücudunuz ezilip esnemeye başlıyor ve ayağınızın sizden uzaklaşmaya başladığını görüyorsunuz. Buradan sonrasını tam kestiremiyoruz ama tek bildiğimiz şey sanırım hayatta kalamayacağınız. Sizi dışarıdan izleyen birisi ise bu yaşadıklarınızın hiçbirini göremez. O kişinin göreceği tek şey sanki zaman yavaşlamış gibi sizin yavaşça olay ufkuna doğru donmuş bir şekilde ilerlemeniz ve olay ufkunda durup kızıllaşarak kaybolmanız olacak. Kızıllaşma sebebi ise Türkçe'de kırmızıya kayma veya genel adı redshift denen olayla açıklanabilir. Aslında bu biraz detaylı bir konu ama kısaca şöyle anlatayım. Bize gelen ışık bizden ne kadar uzaklaşıyorsa kat ettiği yol sırasında ışığın dalga boyu artar ve kızıllaşmasına sebep olur. Hatta bu şekilde bilim insanları uzaktaki yıldız ve galaksilerin bizden uzaklaştığını ya da yakınlaştığını anlayabiliyor. İlginç, değil mi?